düştüm ben bu aşka ne verdi ki dertten başka nereden düştüm ben bu aşka ne verdi ki dertten başka sevmeseydim seni keşke ne güzeldi sensiz hayat Sevmeseydim seni keşke ne güzeldi sensiz hayat Yaşantım sanki esaret kalmadı bende cesaret Beni bu aşktan azad ne güzeldi sensiz hayat nazarında belki hiçim kan alıyor benim için seni sevmek bütün suçum ne güzeldi sensiz ha